İspanya La Liga'da Barcelona ile Mallorca arasında oynanan mücadelede Lamine Yamal ceza sahası dışından şut çekti. Mallorca kaptanının kafasına çarptı top. Kaptan kendini yerde buldu. Hareketsiz bir şekilde kaldı. Oyun devam etti. Barcelona'da Ferran Torres güzel bir gol attı. Barcelona skoru 2-0 yaptı. Herkes o pozisyonda hareketsiz şekilde yerde kalan Mallorca kaptanı Antonio Raillo'nun pozisyonunda oyunun durmasını beklerken hakem oyunu devam ettirdi ve Barcelona skoru 2-0 yaptı. Bu pozisyon tartışmaya neden oldu. Barcelona tartışmalı bir golle maçta 2-0 öne geçti. Mallorcalı oyuncuların yoğun itirazı sonucu değiştirmedi. Hakem golü geçerli saydı. Yani pozisyonun kural tartışması şu. Top kafaya çarptığında oyuncu ciddi bir sakatlık riskiyle yerde kaldıysa hakem oyunu durdurmalı mı, durdurmamalı mı?
هذا أمر آخر. شوف الإعادة، حكم هنا، الضربة هنا، حكم خلى اللعب هنا.
Bizce durdurmalıydı çünkü Mallorca kaptanı yerde top kafasına çarptıktan sonra hareketsiz bir şekilde kaldı. Siz ne düşünüyorsunuz?